Herkese yeniden merhaba. Beni ilk kez izleyenler için ben Vildan. Bugün sizlerle birlikte makromeden bir duvar süsü hazırlayacağız. Bunun için gerekli malzemeleri ekranda görüyorsunuz. İlk olarak ipleri keserek işe başlıyoruz. Ben önceden hazırladım iplerimi. Sol tarafta 12 adet 200 santimlik, sağ tarafta ise 12 adet 250 santimlik iplerim var. Şimdi bu ipleri ahşap çubuğa takacağım. Bunun için de klasik başlangıç düğümünü kullanıyorum. İlk ipimi alıyorum ve ortadan ikiye bölüyorum. Bu orta kısmı önce ahşap çubuktan geçiriyorum. Sonrasında ise ipin sarkan kısmını bu orta kısımdan geçirip ipi sıkıyorum. Aynı işlemi tüm ipler bitene kadar tekrarlıyorum. Burada dikkat etmeniz gereken tek şey kısa iplerin yarısı ilk başta, diğer yarısı da çubuğun sonunda olmalı. Uzun ipleri de orta kısma takıyorum. Zaten ekranda sıralamayı da görüyorsunuz. İlk olarak sol tarafa taktığım kısa iplerimden altılı çiftimi kullanacağım. Bunun için diğerlerini kenara alıyorum. Burada da kare düğüm tekniğini kullanacağım. Kenarlardaki iplerle atacağım düğümümü. Bunun için ortadaki ikiliyi sabit tutuyorum. Sağdaki ipi ters C şeklinde yapıyorum ve soldaki ipi önce diğer iplerin altından sonra da ters C'nin içinden yukarıya alıyorum.
Şimdi de tam tersini yapıyorum ve ilk kare düğümümü tamamlıyorum. Hemen sıradaki iplere de aynı işlemi uyguluyorum. Böylece 3 adet kare düğüm elde ediyorum ilk sırada. Alt sıraya geçtiğimde ise sağdan ve soldan ikişer ip ayırıyorum. Bu sırada da 2 adet kare düğüm elde ediyorum. Aynı şekilde son sırada da ikişer ip daha ayırıp tek bir kare düğüm daha yapıyorum. Böylece üçgen bir görüntü elde ediyoruz. Şimdi geldik ilk modelimizin ikinci aşamasına. Bu aşamada da sarmal oluşturacağız. Bunun için en soldaki ipi elimde sabit tutup diğer iplerle bunun üzerine düğümler atıyorum ve her ipi ikişer kez düğümlüyorum. Orta kısma geldiğimde bir alt sıraya geçiyorum ve tekrar sarmal düğüm atıyorum. Böylece iki sıra sarmal elde ediyoruz. Aynı şekilde sağdaki ipleri de düğümlüyorum. Bunun için de gene en sağdaki ipi elimde sabit tutup diğerleriyle bunun üzerine düğümler atıyorum.
Sağ tarafın da ikinci sırasını tamamladıktan sonra ilk modelimiz bitmiş oluyor. Şimdi aynı modelden 3 tane daha yapıyoruz. Geldik bir sonraki aşamaya. Burada da ilk ve son modellerin yarısını ayırıyoruz. Birinci modelin son yarısı ile ikinci modelin ilk yarısını alıyorum. Sağdan ve soldan ikişer ip daha ayırıp kalan iplerle bir adet kare düğüm oluşturuyorum. Bir adet kare düğüm yaptıktan sonra gene sağdan ve soldan sarmallar oluşturacağım. Aynı yukarıda yaptığım gibi ikişer sıra sarmal oluşturuyorum.
İkinci modelimizi de böylece tamamlıyoruz. Şimdi aynı işlemi sıra bitene kadar tekrarlıyorum. Alt sıraya geçince baştan ve sondan 12'şer ip ayırıp bir önceki modeli tekrarlıyorum.
Son sıraya gelince de gene baştan ve sondan ipler ayırıyorum. Bu seferkiler 18'er tane. Böylece son sırada tek bir model oluşturuyorum ve düğümleri bitiriyorum. Sarkan iplerin hepsini eşit boyda kestikten sonra duvara asabilmek için ip bağlıyorum ve böylece duvar süsümüzü bitiriyoruz. Evet arkadaşlar, bir videonun daha sonuna geldik. Umarım keyifle seyretmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalıma henüz abone değilseniz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.